Herkese merhaba akşamlar dostlarım benim. Bugün sizlerle birlikte efsane video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne ediyoruz diyeceksiniz ve bugün Brawl Stars'ta o kırılan denen kupa yolunu bugün kırıyoruz Allah'ın izniyle sonunda be. Bilirsiniz bundan tam bir ay, bir yıl, ay bir ay ne alaka, bir yıl, sekiz ay, dokuz ay önce filan. Ya Super Seven yetmiş bin taşıdı ve ben de o zaman kırk sekiz bin, kırk yedi bin kupa civarlarındayım. Tam elli bin olacakken bitecek, ucu ucuna kalarken ama ne oldu? Kupa yetmiş bine geldi ve bugün olacağız. Burası benim için bugün bitecek. Bugün son gün artık ve bir böyle sözüm vardı benim, elli bin kupa ol-, ol-, olduktan sonra dedim ki yetmiş bin kupa olacağım ve kendime söz veriyorum. Burası asla bırakmayacağım bu Brawl Stars denen oyunu. Ve yetmiş bin kupa olduktan sonra az kupa kasacağım dedim ve kasıyorum. Bu arada hesabım çalındı bilmiyorum. Bir tane çocuk elinde. Onu, o, şu an oraya girmeyelim, orası çok uzun bir detay şu anda. Hesabı bir tane çocuğun elinde çalmışlar, benim hesabıma giriyor, oynuyor, bilmem bak altınımı harcıyor, bak elmasımı harcıyor filan. Ya hesabım bir tane çocuğun elinde, ben de bilmiyorum dört bin kupalı filan mıydı ne, takmış kafayı benim hesaba. Çık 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 diyorum, çıkmıyor. Nereden bulmuşsa artık ama valla ben Supercell iletişime geçeceğim. Ben bu hesap tek benim olarak kalacak. Gmail'im ge-, gerekiyorsa Gmail'imi sileceğim. Halledeceğim yani bir şekilde. Vav yetmiş dokuz bin seksen bine gidiyor bu da, vay be. Bir zamanlar ben buna çoktum, sıra o bende çok bağımlı olmuşlar. Baksana herkese nasıl kasıyorlar. Ve on sekiz bin olmuş üç üç zaferimde artık arkadaşlar. Bayağı şey olmuş. Güzel. Şu karakteri de aldım, direkt beş yüz kupa yapayım. Bugün de yetmiş bin kupa olayım. Neymiş bu Brawl Stars, bir türlü o hayalime kavuştuğum kav ne? Reis bir saniye arkadaşlar. Hayalime kavuşacağım yeri dediğim anda direkt ben bu zaman gerçekleştiriyorum yani. Vay be. En sonunda. Ekran kaydı bir saniye he. Bana topu atın. Hadi yat aşağı. Bir saniye ya. Şu an o hesaptan bahsediyor, artık girmeyecek falan diyor. O galiba hesabımı en son koruma altına almıştı. Şu an giremeyecekti ama bir saniye, ben şu an bir videonun içindeyim. Kal sen bu hapishanenin içinde. Tek yiyeceksin şimdi. Tamam. At şu topu bana. At şu topu bana. <laughs> Hapşurdum ya. Bir saniye arkadaşlar. Hastalık mı var ne bende ya? Olamadık bir türlü ne oğlum, bir olak. Ya oğlum at şu topu he sonunda, oh be. Allah varmış şaka be. Ney? yetmiş bin he. yetmiş bin ne demek ya? Hem de bir keresinde yirmi bin kupayken Brawl Stars'ı üç ay bıraktım ve on yedi bin kupaya düşmüştüm. Artık girmeyecek diyorsun. Umarım girmez hesabıma o çocuk.
Vay be. Neler başardık, neler yaptık biz bu oyun için ya. Neler yaptık ya. Vay be. Sonunda be. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bir sonraki görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayalime kavuştum lan. Vay be. Neler neler yaptık, neler neler. Bu oyun için canımızı yırttık lan neredeyse. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Sıralamada yokuz değil mi? Bir bakalım sıralamaya da. Millet bu oyun için yüz bin kupa, iki yüz bin kupa. Valla ben yetmiş bin kupaya geldim de neyse halledeceğiz, sıkıntı yok. yedi yüz yirmi birdeyim. Oo. Yok oğlum şey değilmişim oğlum ben. Mal mıyım oğlum ben cidden? Ben bir an kupada oğlum ben yedi yüz yirmi birde bir an görünce şey oğlum. Yok oğlum daha sıralamada seksen dokuz bin var. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. yüz bin kupaya kasma canlı yayınlar açar mıymış bilmiyorum. Bay bay.